Merhabalar, konumuz Zula oyunu nasıl indirilir? İnternetten nereden nasıl indireceğiz? Gösteriyorum. Yapmamız gereken, Google'a geliyorsunuz. Buraya Zula yazacağız. Zula yazdıktan sonra şurada video oyunu diyor altında zaten. Yanında da simgesi var. Üzerine tıklıyoruz. Daha sonra en üst tarafta çıkan zula oyun nokta com, Zula oyun en yukarıda çıkıyor. Ona dikkat edelim. Steam'den de indirebilirsiniz. Orada da indirme yeri var. Biz orijinal sitesinden, kendi sitesinden indiriyoruz. Üzerine tıkladığımızda sitenin böyle bir ekran geliyor. Burada hemen indir tuşu var. Hemen ona tıklayalım. Daha sonra buraya geldiğimizde minimum sistem gereksinimleri yazıyor. Burada da önerilen sistem gereksinimlerini yazıyor. Buna göre indir. Sisteminiz ne kadar düşükse, bilgisayarınız ne kadar yavaşsa o kadar yavaş çalışır. Kasma, donma yapabilir. İyi bir bilgisayarlarda sorun olmaz. İndire tıklayınca gördüğünüz gibi burada sağ tarafa kurulum setup exe dosyası geldi. Sizin tarayıcınıza göre aşağıda inebilir. Farklı yere de buraya bastığınızda nereye indiğine dikkat edin. Daha sonra tıklıyorum üzerine. Daha sonra bana soru soruyor. Kurmak istiyor musunuz diye. Evet diyorsunuz. Burada Zula oyunun ekranı geliyor şurada. Kuracak. Buradan kuracak. Burada ne, kaç gigabyte olduğu, yani megabyte cinsinden yazıyor. Burada da hızını görüyorsunuz. Şu ekran şuraya sonuna kadar dolduğu zaman bu oyunu inecek ve daha sonra kurulumu tamamlayarak oyunu kurup oynayabilirsiniz. Zula oyunu bu şekilde iniyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.